Depo Savaşı'nın bir önceki bölümünde.
Aa, bir dakika dur. Bu sefer bunu öyle bir döndüreceğim ki. Uuu, bak oldu oldu. <laughs> Lan bunlar ne? Lan güzel güzel şeylerdi. Ben bunları niye kırdım ya? Gelin hadi. Gel gel gel. Kırdım ya.
Merhaba, nasılsın? Burun kapıya kızsın. Yine ve yeniden geri geldik. Zaten hiç gitmemiştim buradan. Bu depodan hiçbir zaman ayrılmadım. Buraya geri geleceğim belliydi adamım. Oh yeah. Bugün isteyen birkaç kişi vardı. O yüzden geri dönüyorum buna. Eğer bak direkt hemen çekmeyeceğim bunu çünkü. Eğer devamının gelmesini istiyorsanız bu serinin bin like, bin like olsun ki ben de istediğinizi anlayayım. İstemiyorsanız bin like olmazsa çekmeyeceğim zaten. Bu kadar basit. Oh yeah. Video geçmeden önce videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Evet. Bugün ne yapacağız? Hemen bir tavuk basketi atayım. Tavuk basketiyle başlayayım ben ya. Tavuk basketi atmadan ben güne başlayamam. Zık. Tavuk sayı. Nereye gideceğiz? E-posta. İş.
Bu ahır Miller ailesine aitti. Eski madenin bir parçasını kendi toprakları olarak aldılar. Ama tüm Amerikanlılar için şükür ki hiçbir şey bulamadılar. Ama ihtiyar çılgın Boris falan filan okuyamadım ki, gerizekalı geçti.
Oo, özel teklif savaşları etkinliği var. Acele et diyor. Kaç paramız var bizim peki? dört bin. dört bin yeter mi? Bir bakmam lazım ya. Nere orası şimdi? Oo, sekiz bin diyor lan. sekiz bin ben nereden bulacağım? Ben biraz para kazıp geleceğim ya. Şuraya bir gideyim bakayım. Bir şey, yeni bir şeyler var mı? Artık gitme vaktimiz geldi. Şimdi aldıklarımızı bir satalım. Yeni e-posta mı? Ne geldi lan yeni e-posta? Illuminati. Oo. Süper kahraman ahırı mı? Hemen yola koyuluyorum. Satışı falan boş ver. Süper kahraman ahırı diyor la. Oo. Neler oluyor? Lavuk biri döne kaydı. Vay be. Daha yeni geldik lan. Eşek herif. Bu ne, Samantha mı var burada? İşte bir şey çıkmadı. Tak koyacağım kafana Samantha, gelme. İçeri girmek için başka yol bulalım. Reis çevirmiş full. Ne iş? Korktum lan. Aha. Ay vay. Ha ha ha. İpleri toplayalım hemen. üç yüz dolar. Tamam. Aha. Bulmaca parçası bulduk. Ne iş? Oh. Lan nasıl çöp ya? Oyun var ya, fazla para kazanmayayım diye yaptığı işe bak. Vallahi ayıp ediyor oyun. Oha. Oğlum ne güzel şeyler var burada.
Ha, hep değerli çöp bulup duruyor. Tamam, bulmaca parçası. Poster bulduk. Osurma be adam. Oha. Lan her yer değerli çöp dolu, bu ne? Verdiği de para değil ki ya. üç dolar beş dolar bir şey veriyor. Bunları satalım. Seni satalım. Oralarda bir şey yok. Osurduk, çok güzel. Bu. Görmedim bile lan adamı. Bir de korkutmaya çalışıyor eşek herif. iki yüz dolar. Buradan zengin olduk ya. Aha, süper kahramanın yeri lan. İlk önce şu bulmacayı mı yapsam diyorum da yapılacak gibi değil ya. Korktum lan sesten. Hop. Ya maymuncuk benim işim her zaman diyorum ya. Ne var içinde? Dur lan. Ho ho. Oha. Ulan o kadar büyük şey elli dolar mı? Bayağı da şey topladık lan. Parça topladık. İlk bu değilmiş. E ondan sonra zaten hep aynı eşek. Bari ortasını şey yapsaydın. Ey aa. Etkileşim için şey diyorsun ama hepsini bulamadım diye herhalde. Nerede kaldı oğlum öbür parçalar? Artık buna başvurma vakti geldi. Nasıl lan? Dışarıda büyük ihtimal o. Bak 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 bak. Tam daha ahır gibi bir yer var ya, onun sesi büyük ihtimal bu. Ha, bu ne tablo? Tamam. Bunu görmemişiz. Buraya sadece bunu şey yaparak girebiliyoruz. Onu da bütün parçaları toplamak lazım. Tamam. Şu ahıra girmedik. Don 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 don. Oha. Tanesi iki yüz seksen beş. O ne oğlum? Oha, bunu satabiliyor muyum? Hani soğuktu? Aa, oğlum şaka mı? Hop. Aha. Gel buraya altın tuvalet kağıdı. Ama yani başka bir şey de olsaydı hani puzzle son parça falan. Keşke reis. Ha ne dedin? Nerede o son parça şimdi? Ben arattıracağım. Şuraya uçar mıyım lan? Şuraya zıplar mıyım? Bu ne? Ne oğlum? Şuradan daha muhtemel gibi duruyor. Yoruluyor ya. Bu karakterin yorulması mı vardı ya? Şu posteri acilen bulmam lazım. Tamamdır. Direkt buraya koyamıyorum değil mi? Neredeydi ora? Ha şura. Yok. Yukarıda birleştirmem lazım. Tamam. Süper kahraman lavuk gelse şimdi beni tokatlasa birden. Eee dokuzda dokuz? Ne? Lan etkileşim için şey diyorsun, seni tokatlarım şimdi ha. Biraz daha yakın olsunlar bana bakayım. Aha. Arda Güler. <laughs> Tamam. Gel buraya. Neredesin?
<laughs> Oh, iki yüz yirmi iki dolar tuvaleti var. Bunları niye saklamış böyle? Ne oldu lan? Bunları alalım. Düşündüğüm şey mi? Düşündüğüm şey mi? <laughs> Buradan atlasam ne olur? Bence hiçbir şey olmaz. Uhu, beş yüz dolar. Çok iyi. Bu ne? U A Light, görünmez şeyleri gör. Oo. Ne oluyor lan? Ben bastım falan değilim ya. Bunlar ne, oyun yapımcıları mı? Büyük ihtimal. Daha bir şey yok. Şuradan gideceğiz mecburen. Oha. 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 İlk şu yukarıya bir bakayım ya. Oh yeah. Bunu arıyorduk zaten. Görev eşyasını da bulduk. Son birkaç eşya kaldı. Lan bizim paramız daha çok değil miydi? Azalmış paramız. Ne çok kitap okumuş süper kahraman yersen işte. Aa, dışarı attı be. Lan dışarı atmanı istesem ben çıkarım zaten kendi başıma. Lan burada kaldı ya birkaç eşya. Burayı da hallettik. Oğlum süper kahraman yeri falan çok iyiymiş ya. Baya güzel yapılmış yani. Her şeyi de topladık. Süper kahraman biz mi olacağız yoksa? Neler diyorsun? Uncle Billy ne diyorsun? Dönek haydi. Geldiğimde de dönek diyor. Gittiğimizde de dönek. Oğlum uçuyor lan. Ben galiba süper kahraman olacağım. Ben bu işi bırakıyorum. kırk bir eşya mı? Her yer dop dolu. Yarın kalktığım an direkt şey yapıyoruz. Satış. Hemen satışa başlayalım. Ve açız. Buyurun efendim. Kapılar açık. Lütfen gelin. Sen smacı yemek istedin ya. Sen smacı yemek istedin ya. Lan gelsenize. Sik şerefsiz. Ee, bence daha iyisini verirsin sen. Hop. Bir kere daha verirsin bence. Oğlum verdikçe veriyor. Bir daha. Hu hu. Hu. Reddediyorum. Hadi yürü git salak seni. Oo, arabayı mı satıyor? Oh yeah. Merhaba efendim. Bara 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 bara. Ah kötü yaptık ya. Daha fazla ödemem, sen bilirsin. Hadi görüşürüz. Böyle de işte oyalarlar adamı. Ne diyorsun? Konuşmaya baksana. Boş konuşmaya. Bir kere daha ver. Al git al git al git al git.
Oh yeah. dokuz dolar bir kere daha. Tamam git. Sen de git, sen de git, sen git. Önemli değil, önemli değil. Oh yeah. Hırsız geldi ya. Yo. Evet. Geri zekalı. Evet buyurun efendim. elli dolar fazla veriyorsunuz demek ki. Hop. yüz yirmi beş. Güzel. yüz yetmiş beş. Güzel. Yürü git. Yürü git. Sui mi? Cristiano Ronaldo. Sui. Bu kediden nefret ediyorum. Ama satılıyor, ne yapayım? Hadi biraz daha in ya. Bir beş in ya. Bu ne oğlum? Güzel yaptık lan. Tamam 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 tamam. Buyurun efendim. Güzel. What about you? Oh yeah. Hadi bir kere daha. Tamam git. Git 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 git. Arabadakine gitmem lazım. Çabuk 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 çabuk. Oh yeah. Oh yeah. Tamam. Tamam, son teklifim buysa git. iki yüz yirmi sekiz dolar güzel. Son bir tane kaldı. Oh yeah. Bu ne oğlum? Nerede ayakkabım? Güzel şey satıyor bu arada. Güzel. Oo. Bir kere daha inerse var ya. Oh yeah. Tamam güzel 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 güzel. güzel. on bin yeter bence. Kapattık ve gidiyoruz. Müzayedeye gidiyoruz. Haydi bakalım. sekiz bin üstü diyor valla. sekiz bin üstü bizde var. on bin var. Daha ne yapayım ben? Bu ne oğlum, parti oluyor yukarıda. Başlat. Hadi. De veriyorum. Hırba üstünde param var he? Umarım fakirsindir. Gelin bakalım gel. Gelsenize lan. Hadi. Tokatçı affetmez adamım. sekiz bin yedi yüz elliye aldık burayı. Oh crap. Bura açıldı lan direkt. Onun üstünde bir şeyler yazıyordu da. Bu ne, burada evsizler mi yaşıyor? Kimler yaşıyor ya? Güzel. Direkt iki yüz elli dolar bulduk. Bunları hep kırıyorum ki şey gözümden kaçmasın önümdeki. O yüzden. Yoksa bunları kırıp ne yapacağım? Zaten bütün eşyalarım, her şeyim var. They are watching me. Burada da mı ya? Burada da mı bir şey çıkıyor? Ne oluyor oğlum?
Artık çok yaklaştık bunlara. Baksana parti marti yapıyor. <laughs> U F O çıkabilir eş. Oha. Oha. bin beş yüz. Bu ne lan? Ay tilki. Güzel. Yoksa bura mı ötüyor? O ne lan? Satılamaz. Ha bir şeyin. Oğlum bura çok kötüymüş aslında. Aa, daha da gidiyor. Obo, nerelere gidiyoruz? Eyvah ki ne eyvah. Eyvah. Oo. Bura ne oğlum? Tamam. Elektriği kestik. Rahatız şu an. Aha, bir tane kartı bulduk. Bir çıkalım. Çünkü dışarıda büyük ihtimal bunların kartları. Bulmamız lazım. Tamam, yeni bir yere geldik. Oy. Bununla drift'i çakarım ben. Aha, bir daha bir yer. Anahtarım yok. Aa, anahtar nerede ki ya? Bir dakika, şeyi bir daha denemek istiyorum. Şu var bizde ama. Ha, bura. Ne yapmam lazım oğlum? Buglandı mı ciddi ciddi? İnşallah son kayıt çok uzakta bir yerde değil. Umarım. Dalga mı geçiyorsun? Bu oyun benimle dalga geçiyor ya. Anahtarım olmaz tabii. Geri zekalı. Vallahi sinirlendirdi beni şu an o oyun. Yani şu an hile yapsam haklıyım. Birden yani param yüz milyon dolar olsa haklı değil miyim? Haklıyım abi. Yok aha. Orada bir şeyler var. Oraya baktığım gibi F P S bayağı bir düşüyor. Tamam usta. Öğrendik artık, öğrendik. Kır her şeyi, kır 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 kır. Bu ne? Oh yeah. Hala anahtarın yok diyor ya. Kapıyı kapayım da şimdi bura bir korkunç gibi biraz. Burada bir şey olacak. Belli belli ediyorsun zaten. F P S düşüp duruyor. Arkamdan çıkmıyor. Vallahi pataklarım ha. Hani ya o kadar anahtar yeri var. Anahtar yok. Kart yok. Tövbe ya. Bir saatten beri arıyorum.
Day one always told Dad that all that carbon dioxide would melt our brains like pudding.
Ha, yeşil de burada.
When this
Yani arkadan kapıyı kapatıyorum. Keyfime bakıyorum. Aha gördüm. Hop.
Day two hundred forty-four. Today, Mister Fox was very sick. Symptoms of diarrhea, dehydration, and fecaloid vomit. During our sleep, they poisoned our food with their neuroweapons.
Aynen aynen. mister Fox'u öldürmüş ya.
But don't me who say.
Ayı var herif. Aynen aynen. Şimdi tamam bir şey gelecek. My precious. Hmm. Kırmızı kart da buranın. Açıl bakayım. Buradan dışarı mı çıkaracak bizi? Baksana bak şu flash'ın aydınlattığı yere bak sadece ya. Nereye aydınlatıyorsun acaba? Anahtarım yok. Hop hop hop. Bu neydi? Hemen kıralım. Let's go. Hop tamam. Ama kalan eşya bayağı var lan. Mecburen oraya bir geri dönmem lazım. Bence bir şeyler bıraktım çünkü. Kaldıysa orada kalmıştır diye düşünüyorum ya. Aynen yok gibi duruyor. Biter mi? Bitmez. Oo. Tamam. Biter mi? Bitmez. Bir eşya kaldı lan. Şunu niye kullanmıyorsam. Vallahi bulamadım. Yok. Pes ettim. Yapacak bir şey yok. O kadar süredir arıyorum ki. Ne oluyor? Ne oldu lan? Bak. Ee, ee, her şeyi bulmuşum. Dalga mı geçiyor bu oyun ya? Şu eşyayı yolluyorum hemen. Paketle yolla. Bir uyumamız lazımmış. Allah Allah. Sabah. Paketle ve yolla. Yeni e-posta. Ha? Tamam bunu alırız. Kolay. Ve yeni bir depo savaşı geldi. O geldi. Bak görüyorsun. En çok parayla gitmemiz lazım. Bir dahakinde eğer bin, bin like gelirse bütün parayı toplayıp tık direkt buraya gideceğiz. Bunları da bir yerleştirelim en son. Burada boş bir yer varsa. Videoyu beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.